Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün GoKedi'nin dikey süpürgesi, yani oyuncak Dyson'ını Ecrin Meva'ya doğum günü hediyesi olarak geldi. Ee, bugün bunun kutu açılışını yapacağız sizlerle beraber. Hep beraber açalım bakalım paketimizde neler çıkıyor.
Babacığım,
Efendim.
ben de sana yardımcı olabilir miyim?
Evet, bir adet süpürge başlığı çıkıyor böyle. Kendisiyle beraber. Burası toplama haznesi. Şuradan şöyle açılıyor. Buraya pil yatağı, pilleri konuluyor. Hemen hızlıca diğer aparatlarına bakalım. İçinden ne çıkacak?
Babacığım, babacığım, baba, ben de sana yardımcı olabilir miyim?
Burası bantlı olduğu için babacığım. Efendim. Olabilirsin. Gel beraber açalım hadi.
Tamam baba. Tamam geldim babacığım.
Ee, geç öbür tarafa. Şu tarafa.
Biliyor musun? Biliyor musun?
Az daha ileriye.
Merhaba arkadaşlar, ben de yardımcı oluyorum babama.
Evet.
Ben de oturuyorum koltuğumda.
Evet.
Doğum günü hediyelerim. Bak, maske maşam.
Evet. İçinden böyle bir tane aparatı çıkıyor.
Memut'tan
Süpürgenin ucuna takmak için. Şöyle takalım.
böyle.
Öbür türlü tarafını takacağız.
Öyle.
Evet.
Böyle takılıyor.
Kutuyu tut sen. Evet. Şunu şöyle
Alayım arkadaşlar.
takıyoruz.
Şöyle iki tane başlığı var.
İki tane, üç tane başlığı olması lazım.
Şöyle başlığı.
Bir tane böyle bir başlık çıkıyor içinden. Başka?
Bir de şöyle başlığı var.
Evet, bir tane normal süpürme başlığı. Dönen mekanizmalı gibi yapmışlar.
Bir tane de şöyle başlığı.
Bir tane de koltuk için bir başlık çıkıyor. Ve süpürmek için süpürüntüler, çöpler. Evet, hemen süpürgeyi kuruyoruz ve bir başlayalım bakalım.
Yani bunlar da başlığı.
Nasıl çekecek? Biz önceden pillerini takmıştık. üç tane pille çalışıyor. Büyük kalem pille. Şunu şöyle yapalım.
Önceden takmıştık arkadaşlar. Ondan sonra da olmamışlar.
Evet.
Ne?
Ecrin Meva sen süpür. Ben senin için çöpleri atayım yere, tamam mı? Aparatları kenara koyalım. Hadi al bakalım süpürgeni.
Alayım.
Bekle. Ben senin için dökeyim bakalım çekebilecek mi? Bakalım, çalıştır bakalım, süpür bakalım.
Oğlum ne yaptı?
Süpür hadi bakalım. Basılı tut, basılı.
Meva, salon hep batmış. Oraları da süpürebilir misin?
Evet.